Arkadaşlar hoş geldiniz. Merakla beklediğimiz yeni sezon ve yeni haritaya sonunda kavuştuk. Warzone'da şu ana dek yapılan en köklü değişiklik bu oldu ve yeni hali benim inanılmaz derecede hoşuma gitti. Şu anda beğenenler ve beğenmeyenler olarak iki farklı kesim oluştu. Fakat kötü düşüncelere kapılmadan önce unutmamak gerekiyor ki yeni şeylere alışmak zaman alır. Mutlaka bir adaptasyon sürecimiz olacaktır. Bu süreci bol bol oyun oynayan insanlar kısa sürede tamamlarken vakit bulamayıp çok oynayamayanlar ise biraz daha uzun sürede tamamlayacaklardır. Yeni harita kısmına gelirsek iki adet sıkıntımız var. Haritada adam görmek biraz zor ve çok fazla backstep yiyebiliyoruz. Fakat kontrollü oynadığınız zaman önüne geçilemeyecek bir durum değil. Bu maçta Vanguard Royale modunda S T G kırk dört ve M P kırk ikilisiyle oynadım. Kanalı takip edenler bilir. İki oyuna entegre edildiğinde meta A R olarak karşımıza ilk çıkan silah bu olabilir demiştim. Öyle de oldu. S T G kırk dört Warzone'da kontrolü zor bir silahken şu an resmen mermileri ip gibi gidiyor. Kontrol etmesi oldukça basit. M P kırk ise denediğim kadarıyla tatmin ediyor. M P kırk için Code bir M P beşi, S T G kırk dört için ise X M dört ya da Fara gibi diyebiliriz. İki silahın da eklentilerini paylaştım. Silahlar henüz tam anlamıyla full değil fakat oynadığım şekliyle paylaşmak istedim. S T G kırk dört videoda otuz mermi, şu an karşınızda kırk beş mermi olan hali var. Bunu kullanmanızı öneriyorum. Biraz uzun bir giriş oldu fakat yorumlamamı isteyenler olmuştu. Siz de kendi düşüncelerinizi yorumlarda belirtin lütfen. Lafı daha fazla uzatmadan videoya geçelim. Eğer videolarımı izlemekten keyif alıyorsanız kanala abone olup like atmayı, video veya oyun hakkındaki düşüncelerinizi ya da sorularınızı yorumlarda belirtmeyi unutmayın lütfen. Benim için ciddi farklar yaratıyor. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. S T G kırk dört ilk geldiğinde meta olacak dedim, hatırlıyor musun?
Meta mı?
Evet, Vanguard silahları arasında meta olur dedim.
Hmm. Şu an meta değil mi?
Evet.
Zaten direkt öbür tarafa getirmeleri e, getirmelerinden belliydi değil mi?
Evet.
Bir grup gitti oraya. Vaa, tam onlardı. Niye üç kişi lan? Oha, iki grupmuş, dört kişi. Çekim.
And you return to the battlefield. Lose and your fight is over. Fight your way out of this or capture the objective.
Şuraya ineceğim ben, haberin olsun.
Tamam.
Yok inmeyeceğim. Sen de çık oradan.
Şuradan dolanayım ben de. Dolanırız abi burada. Teker dolaşmaktansa. Heh. Dolana kadar gaz ölecek. Geldi kardeşim. Onlar çatışıyor. Öldüler lan. Ne oldu abi? Ben Airstrike adamların önüne attım. Ben öldüm. Onlara bir şey olmadı mı?
Onlar da öldü.
Ama S M G kadar küçüktü.
Solunda.
Oğlum.
Kulakta koşan adamların sesini. Kulakta koşan adamların sesini duydum.
Oğlum. Ama toprak sesi geldi bildiğin. Yerden koştu gibi. Karşım shop. Ön, önümdeymiş.
Aha hayse. <laughs>
Abi nasıl bir şans var? Yebi.
Bir de al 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 al. Al bas al hatta.
Bastım.
Yok,
Revive'ımı da alırım buraya gelmişken de. Adamlar burada. Çektim bir tane. Heh. Onların lootu yoktu herhalde. Ben de öbürüne indim.
varmış.
Varmış lan. Dede falan var. Gaz maskesi falan var.
Dead varsa dead alırım.
Ha, gaz maskesi
Üyem var değil mi üstünde?
var.
Bas bakalım. Aha dur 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 dur.
Enemy ne oldu?
Evet bas bas bas.
Ha. Hemen bir telefon açtım karşım. Geliyorlar. Bir evi bastılar. Tepeden bize bakacaklar Burak.
Güneşini açtım bunu.
Ne sıkıyorlar lan?
Karşıda bir, bir takıma fight yapıyor galiba onlar.
Köprünün karşısında. Evet.
<coughs>
Önce çıkalım. Bize sıkmaya başladılar. Burada kar var. Aşağıda adam. Eve girdiler. Sniper'lı düştü lan. Arkadaşı da hemen orada. Ha. Cana vurdu.
Kaldırsana işaretini. Can hemen o da orada. Ben de!
Ah be. Karşım ya. Arkasından gittim de.
Param var, param var.
Değil mi düşecek lan?
Araba geldi.
Ah. Oy. O ne oğlum? Seni görmediler. İçeri girdi. Uf. Oğlum bu araba ne böyle? Abi daha araba geldi. Bir daha araba geldi.
Bir can lan. Ha helal düştü.
Ben ben nasıl onu şey yaptım? İşaretledim.
Bilmem.
Molotof atmışım da bak. Ay. O kim lan? Ezmeye mi çalıştı?
Ne yapıyorum ben anlamadım ki. Az önce benim bir kilim vardı.
Karşım.
<laughs> Neler oldu orada, neler yaşadım ben.
Harbi ne yaptın orada? Oğlum neymiş lan burası? Ben sevdim burayı. Hem fight dönüyor.
Adam var havada.
Adam iniyor. Eh, saldı be. Ateş edelim mi? Gerek var mı? Hemen üstümüz dolu değil mi?
Üstümüz olan.
Yerimizi belli etmeyen. Keşke U A V çekseydim ya alttayken. Şuradan gidemem tabii. Fazla kal.
Oğlum nerede fight yapıyorsunuz ya? Gel gel. Bu evde oğlum.
Ateş edeyim mi görürsen?
Bekle, çıkacaklar şimdi.
Gaz geldi. Kaldır lan kendini.
Biliyorum biliyorum.
Oğlum benim gaz maskem yok muymuş? Hoş.
Buradaki shop'u kullanıyor. Ben revive aldım.
İyi ev aldım ben de.
Bu da benim mermi sıkıntım var ya. Neyse ayarlarız ileride.
Ee, ben de minişim vardı abi. Nereye gitti o?
Loadout aldın ya.
Altta adam koşuyor. Altta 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 şurada.
Ben niye görmedim?
Burada hemen. Yatıyor.
Helal ya.
Fatoş. Seni görmüş o. Hemen pusmuş oraya.
Stun yedim. O stun'ı ağzına attım adamın var ya.
Sonradan mal oldu zaten. Sıkamadı. Ben lootlayamadım onları. Gerçi gaz geldi. Normal da. Sen lootlayabildin mi mermi falan?
<coughs> Aldım aldım.
İyi lan.
Almışım ya. <laughs> Nasıl olacak?
U V'miz var.
Yüreğimiz var.
Bassam mı? Shop var ön. Aa, sana varmış taraf.
Bas. Bas alırız.
Hemen bir telefon açtım kardeşim. Hadi be. Kaldın mı lan? Kaldın mı?
Bakışımdan anlamışsındır.
Ha? Evet. Ee, arkadaşı gidiyor. Blaster.
Şuradan iki kişi geliyor.
<coughs> Yok yok.
Bunu çalmadım ha. Sen arkadaşını düşürmüşsün.
Big Game Bounty mi bu? Evet.
Loadout da doluydu bizim loadout. Loadout'un orası. Onlar yiyor birbirini. Arkamızda bir kişi var Burak. Onu mu yeseydik lan?
Bunları yiyelim. Advanced basacağım.
Bize de bırakın. Heh, heh. Biraz maskesi.
Seçil var burada.
Aa, arkadaşını kaldırdı arkadaki. İndi arkadaşı şurada. Işıl nerede?
Burada.
Heh. Aa, varmış lan suçun. Fark etmedim. Kapıyı açtı.
Ya sağ, sağdakileri tutsana. Sola oynadım ben. Orayı tut.
Ateş edeyim mi ben onlara?
Görürsen et.
Ah, aşağı geçti. Burak. Sağdan aşağı geçti ve bana stun attı. Burak arkadakiler aşağı geçti. Şu taraftan gelecekler galiba.
Tamam, hemen geliyorum.
Neredesiniz lan?
Oğlum haritada gözüküyor lan.
Tek mi kalmış?
Yo, ikiler. Ama biri ghost.
Aa, biri düşük.
Bekle, pozisyonunu bozma.
Lan bombaya mı öldü? Yo, benim vurdum öldü.
Oha! Oha! Abi! Seni de vurdu mu?
Hayır.
Oh! Aklım gitti. Net satıyordum bu arada.
Hayır. Şey yatmış adam beni beni de vuruyordu aslında. Bu armorumu kırdı. Yanlış görmediysem. Ben bir an çok hasar aldım böyle.
Lan standıyken vurdu bir de beni çocuk.
Sonra
Neyse G G's. Güzeldi.
Evet kardeşim, ben zevk aldım.
Arkadaşlar eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Benim için ciddi farklar yaratıyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Güzel olmuş, ben sevdim ya.
Evet.
Sevmeyenler like olacak. Oha! <laughs>
Vallahi güzelmiş. Ya şu kalitesi çok iyi ya.